Herkese merhaba. Ne oynayalım şimdi?
Bence savaş topu oynayalım.
Savaş topu.
Hı hı.
Tamam. Ne oynayacaksın?
Dur, klandan birisi.
Ben Frank oynuyorum.
Bir dakika. Tamam hadi.
Sen bunu mu oynayacaksın?
Hı hı.
Phoenix mi? Adı.
Hı?
Adı neydi karakterin?
Phoenix.
Phoenix.
Bize güzel takım şey.
Çekeceğim birini. Çektim. Ama o da beni ultiye aldı. Neydi bunun adı?
Cordelius.
Rekor demiş.
Cordelius güzel karakter ya. Dikkat et, yemeyelim.
Nerede top?
Orada.
Ha, soldaymış.
Hı hı. Cordelius geldi.
Ulti atacağım. Birini çektim. Öldü.
Çok iyi. Geç ileri.
Ulti atacağım. Attım. O da öldü. Çok iyi. Şimdi kalenin önünü kıracağım direkt.
Asist.
Hiper şarj basıp.
Asist yap.
Hiper şarj bastım.
O Leon görünmez oldu. Dikkat et.
Atamadım. Cordelius bozdu ultiyi.
Hayır. Ah be.
Nerede? Olsun, bir şey olmaz.
Direkt koştu.
Benim ultimi bozdular. Birini çekeceğim şimdi. Çekemedim, sersemletti. Geldim.
Gel. Uzaklaştır. Aa, Leon geldi.
Ben gitmeye çalışıyorum.
Yanın solundayım.
Pas. Ah, atamadım. Çocuğa verecektim de.
Bekle.
Öleceğim. Öldüm.
İnşallah.
Atabilecek misin?
Ah be, atamadım.
Bir şey olmaz.
Kaleci tuttu.
Çekeceğim onu. Çekemedim. Oo. Öldüm.
Hayır.
Keşke oraya atmasaydım.
Lan nereye gittin lan?
Tamam, çok güzel. Doğuyorum ben şimdi.
Gel bir daha.
Ulti atacağım. Attım. Boşa attım galiba. Aa, tuttum ikisini.
Hadi. Atabilir misin?
Top nerede? Öldüm.
Aa.
Topu göremedim beni ultiyi alınca. Geliyorum. Geldim.
Çekemedim. Atarsa bana. At. Atsana, ne yapıyor? Atmadı pas.
Öldü mü?
Yok, pas atmadı.
Aa, gol attı.
Aa, gol attı. Aşamalı mı oynayalım şimdi?
Olur.
Aa dur, ben bir tane kutu açayım. Bir şey çıkmadı. Başlat.
Geldim. Aşamalı mı?
<laughs>
Elmas kapmaca ne yasaklayalım? Bence Dynamike yasaklayalım.
Tam yasaklıyorum ben.
Ben de ne yasaklasam? Grom yasaklayayım. Grom oynanıyor çünkü. Ne oynayacağım?
Edgar yasaklamışlar. Mendy oynayayım mı?
Olur. Dur. Grom açık mı? Ha, yasaklanmış. Ben de Spike oynuyorum.
Güzel.
O Kenji var karşıda. Keşke Kenji yasaklasaydık ya. Niye aklımıza gelmedi?
Bilmiyorum. Öldürdü beni. Dal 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 dal.
Öldürdüm onu. Pro Poyraz.
Ulti geldi. Atıyorum.
Çok iyi. Ah be. Oha. At onu.
Boşa attım galiba.
Olsun. Bak bu bazı korumamız lazım bizim. Frank var. Bak.
Öldü. Ulti atıyorum. Attım ama boşa galiba.
Daha çok bu bazı korumamız lazım bizim.
Ulti. Haydi. Birine değdi.
Ha, Kenji geldi. Frank çok sıkıntı ondan.
Çok güzel. Ulti. Atacağım. Atıyorum. Attım. Boşa galiba. Evet.
Tamam, iyiyiz. 160 canımla oynuyorum.
Öldü.
Çok iyi. Çak.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın.